Herkese merhaba. Motosikletim bozuldu. Evet, ilk sekiz yüz kilometrede bozuldu. Muhtemelen siz de ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. O zaman size anlatayım. Olan şu, motosiklet basitçe çalışmıyor. Bu nasıl oldu? Size anlatayım. Kendi işlerim için yola çıktım. Evden ayrıldıktan sonra tam on dakika geçmişti ki motosiklet hareket halindeyken stop etti. Motor kapandı. Önce sadece bir sorun olduğunu düşündüm. Belki de sürüş sırasında bir şey yanlış yaptım diye düşündüm. Ama hayır. Her şey normalde. Durup motoru tekrar çalıştırdım ve yoluma devam ettim. beş dakika daha gittikten sonra motosiklet yine stop etti. O anda bir şeylerin yolunda gitmediğini düşündüm. Ama motosiklet sanki çalışıyordu. Tekrar çalıştırmayı denedim. Yoluma devam ettim. Ve böylece her seferinde motosiklet önce iki dakika sonra, sonra bir dakika sonra e, stop etmeye başladı. Sonra ise çalıştırır çalıştırmaz hemen e, stop etmeye başladı. Ve sonunda artık onunla hiçbir yere gidemiyordum. Çünkü motosiklet motosiklet hiç çalışmıyordu. O, o halde arkadaşlar hepinize teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Yazın, görüşlerinizi paylaşın. Benim için ilginç olacak. Herkese hoşça kalın.